Gerçi milleti aptal yerine koyarak gene böyle konuşanlar var. Fethullah Gülen diyor ki Odessa Hristiyanlarına ne dersiniz bir röportajında? Röportajın sonunda. Ne dersiniz? Siz dünya çapında hizmet eden bir insan olarak Odessalı Hristiyanlara ne dersiniz? Cevap: Estağfurullah, binlerce estağfurullah. Sizin dünya çapında hizmet sözünüzü bir iltifat, hüsnü zan olarak kabul edebilirim. Ucup derler buna, tevazun kibri. Arkasından devam ediyor. Odessalı Hristiyanların rehberleri var, papazlar var. Onlara gereken doğruları söylüyorlar. Dikkat buyurun. Benim bir Müslüman olarak onlara söyleyeceğim bu rehberlerin, bu papazların söylediğinden başka bir şey olamaz ki. Ne söyleyebilirim? Gerek duymuyorum. Bunu kendi sitesinde yayınlıyor. Bunu dedin orada. Bunu milletin tetkikine, müşahedesine amade kendi sitende ilan ediyorsun. Ya çoban bile sana der ki, çoban seviyesinde bir Müslüman bile sana der ki, ya sen nasıl hocasın? Odessalı Hristiyanların rehberi olan papazlar onlara diyor ki İsa Allah'tır. Allah'ın oğludur. Allah bir değil üçtür. <coughs> Sen nasıl Müslümansın ki? Onların söyleyeceğinden farklı bir şey söylemem gerekmiyor ki. Doğruları onlar söylüyor. Vallahi Allah bize sabır versin. Yani suç işlememek için gem vurulmuş at gibi hissediyorum kendimi. yetmiş milyon insan ahmak mı, bunu ilan ediyorsun. Sonra da hala hocası, hoca efendi hazretleri. Kurban olduğun hazrete de hocalığa da. Papazın söylediğinden benim farklı bir şey söylemem gerekmez. Doğruları onlar söylüyor diyor. Bu ne? Milleti ahmak yerine koymak.